Ya iki lokma bir şey.
İstemeyeyim.
Lan kafasız karı ölürsün ölür. Lan yarın akşama kadar sağ kal da sonra geber istersen umurumda değil. Lan dua et. Senin asker işi becersin yoksa durumunuz nanay.
Geceler yarim oldu, anam ağlamak karım oldu. Her dertten yıkılmazdım, sebebim hain oldu. Zalim elinden vay, yar yar yar.
Mahmut! Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ya bunlar şeytanın aklına gelmez asteğmenim ya. Şeytanın. Adamların yaptığına bak ya. Kendi beceremedi eşşoğlu eşek, aklı sıra içeride asker zehirleyecek. Şerefsiz.
Şeytan bunların yanında stajyer kalır başçavuşum.
Mahmut. Evladım bu kadar harap etme kendini ya. Bulacağız ula bir çaresini. Merak etme.
Osman?
Bu ne ula?
İzin kağıdı komutanım. Yarın akşama kadar vakit vermişler.
İzin verin komutanım. Çocuklarım onların ellerinde. İzin verin. Gidelim.
Sen gelmiyorsun Mahmut. İzin kağıdını Muharrem ve kendim için yazdım.
Osman. Delirme ula.
Ya Osman, gitsen bile nasıl bulacaksın ki?
Mahmut'u şehirde alan adam sakatmış hastaya benim. Halis onu bulur. Evini bulduktan sonrası da gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Olmaz ula öyle şey. Polisi var, şeyi var ya. Arayalım buradan gitsinler, bulsunlar, yapsınlar bir operasyon.
Gidip kendi ellerimizle ararım komutanım.
Asteğmenim. İzin verin.
Başçavuşum.
Hayır hayır. İki tanesi hastanede. İki tanesi gitti Diyarbakır'a. Biri yaralı zaten. Ötekinin hali belli. Interpol'de mi çalışıyor? Kula Çeliktepe Karakolu'nda mı ya? Olmaz.
Asteğmenim. Gitmemiz lazım.
Gidin. Söyleyin sizi ilçeye bıraksınlar. Bir eksiğiniz var mı Osman?
Yok Asteğmenim.
Ulan gene bindik bir alamete ya. Osman, şansınızı zorlamayın ula sakın.
Emredersiniz komutanım.
Komutan. Ben niye götürmüyorsun?
Sen bekleyeceksin Mahmut. Sen burada kalıp bekleyeceksin. Sana söz veriyorum. Çocuklarını geri getireceğim. Söz veriyorum. Ama sen burada kalıp beni bekleyeceksin.
Getir. Git getir. Getir komutan.